Uzaklara git, ardından yaşlı gözlere kıyıp git. Git bırakıp uzaklara git. İstesem de dön desem de hadi git. Git yalan sevdalarına, çaresiz yarınlarına. Bu yürek buna da dayanır, alışırım gözyaşlarına. Sana git diyemem ama kal demek de gelmiyor içimden. Son sözümü söyledin beni bırakıp giderken, ah gün gelir olur da pişman olup dönersen, eskiden deyip gideceğim. Sana git diyemem ama kal demek de gelmiyor içimden. Son sözünü söyledin beni bırakıp giderken, ah gün gelir olur da pişman olup dönersen, eskiden deyip gideceğim.